Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir Yunan salatası ile karşınızdayım. Horiatiki, Yunan köy salatası. O kadar güzel, o kadar basit bir salata ki bir salata bu kadar basit olup da bu kadar lezzetli olabilir mi? Evet, olabilir. Köy salatası olduğu için gelişi güzel, şekillerine dikkat etmeden iri iri domateslerimizi doğruyoruz. Doğradığımız domatesleri kaseye alıyoruz. Bizim çoban salatamızın biraz oynanmış ilaveler olan bir salata. Ama Yunanistan'da köylerde, her evde, aynı zamanda tavernalarda, restoranlarda, balıkçılarda, bizim Ege'de, Ayvalık'ta da öyle. Mutlaka ve mutlaka çok yapılan bir salata. Olmazsa olmazı. Çok basit dediğim gibi, e, çoban salatasına benzer dediğim gibi köy salatası. O yüzden bütün malzemeler büyük büyük doğranıyor. Hiç öyle minik minik sulandırıp bizim, e, kaşık salataları gibi ufaltmıyoruz. Bütün malzemeleri böyle içindeki biberlerin tohumlarını ayıkladım. Halka halka doğruyorum. Çok saf güzel bir lezzeti var. Geldi sıra salatalığımıza. Salatalıklar da halka halka iri iri doğranıyor. Kabuklar soyulmuyor. Güzel bir salatalığı iyice yıkayıp güzelce kabuğuyla beraber koyuyoruz. Nasıl sağlıklı, nasıl lezzetli, rafine bir lezzet. Saf sızma zeytinyağı ve dağ kekiğinin lezzetini alabileceğiniz, başka hiçbir lezzet olmadan sarımsak, limon, nar ekşisi, balzamik sirke gibi hiçbir tatlandırıcı girmeyen, dediğim gibi saf zeytinyağı ve kekiğin bu güzel sebzelerle uyumu olacak. Bir de burada püf noktası mutlaka mor soğanla yapılması. Ha, bende mor soğan yok, beyaz soğanla yapabilir miyim? Tabii ki yaparsınız. Ama bu tatlı, güzel kokulu mor soğan olması daha iyi oluyor. Daha güzel lezzet veriyor. Orijinalinde de bu şekilde. Bu arada horiatiki bütün dünya literatürüne geçmiş bir salata. Yani üzerinde kişiye göre, kafasına göre oynayamayacağı bir salata. Yapanlar farklı bir salata olarak yaptık diyebilirler. Yunan salatası horiatiki diyemezler. Biz tam orijinalini birebir yapıyoruz. Yunan köylerinde, Yunan evlerinde yapıldığı şekilde. Gördüğünüz gibi gayet güzel cici soğanlarımızı da halka halka ayı-, ayıkladık.
Hepsini halka olarak çıkarttık. Bunları da hemen kasemize yolluyoruz. Gördüğünüz gibi yapılışı da ne kadar kolay ve pratik. Ana yemek olarak bile yiyorum ben bunu yazın. Özellikle biraz yiyeceklerime dikkat ettiğim, sağlığa ve diyete, e, önem verdiğim dönemlerde. Çünkü tam bir lezzet şaheseri. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi hemen bu malzemenin üzerine güzelce çekme tuz, kaya tuzu, deniz tuzu, kaya tuzu, Himalaya, bizim Çankırı tuzu, hangisini kullanırsanız kullanın ama bu tarz çekme olursa çok daha lezzetli. Hemen çok azıcık da bir karabiber, çünkü buradaki önemli püf noktası dağ kekiği. Şimdi böyle bir yarısını elimde kırarak güzelce salatamın şu anki haline koyuyorum. Sonra üzerine de koyacağım ve karıştıracağım. Evet, güzelce karıştırıyoruz. Ve servis edeceğimiz kasemizi alıyoruz. Arzu ederseniz böyle bir kasede de servis edebilirsiniz tabii ki. Tam bir sağlık ve lezzet küpü. Şimdi hemen Horiatiki'nin olmazsa olmazı zeytinlerimizi ilave ediyoruz. Kalamata zeytini, o iri iri zeytinler çok lezzet veriyor. Ege'de eşek zeytini de denir, çok özür diliyorum ama, e, tabir bu, adı bu. Kalamata zeytini nasıl güzel olur? Büyük büyük, iri iri, etli ve lezzetli. Şimdi sıra geldi şöyle bir kare beyaz peynirimize, feta peynirimize. Burada feta peynirlerini arzu ederseniz tek parça da bırakabilirsiniz. Arzu ederseniz iki parça. Elinizle de parçalayabilirsiniz. Her türlü konabilir. Böyle bütün olarak da ben dörde bölmeyi uygun gördüm. Şimdi burada önemli olan nokta bu peynirlerimizin de üzerine en son tekrar elimizle kırarak bol dağ kekiğimizi koyuyoruz. Buradaki bütün püf, püf noktası bu arkadaşlar. Kekiğin lezzeti ve çok iyi bir sızma zeytinyağının lezzeti. Salatamızın üzerine zeytinyağımızı güzelce gezdiriyoruz. Asla limon, nar ekşisi, balzamik gibi hiçbir şey girmiyor arkadaşlar. Bütün lezzet bu. Bu kadar basit ama lütfen hiç yememiş olanlar bir yapsınlar, bir tadına baksınlar. Bizim o çok güzel çoban salatamızın kekik, kalamata zeytini ve, e, feta peyniriyle ya da beyaz peynirle daha böyle bir lezzetinin arttırılmış hali ama limon ve nar ekşisi olmadığı için sızma yağının da bütün o, e, rahiyasını, kokusunu, tadını alabileceğiniz salata.
Evet, nefis horiatikimiz hazır arkadaşlar. Afiyetle yenmeyi bekliyor. Gerçekten çok leziz, çok sağlıklı ve iştah açıcı. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Siz de evinizde denersiniz. Sakın bana çoban salatası yaptınız, bu kadar basit bir şeye ne gerek var demeyin. Yunanistan'ın tüm dünyada literatüre geçmiş özel bir yemeği ve salatasıdır. Arzu edenler, merak edenlere bir kere anlatmak ve göstermek istedim. Beni bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki sizinle bu videoda ilk defa karşılaştıysak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Özellikle de bildirim zilini açmak çok önemli ki paylaştığımız her video paylaşır paylaşmaz size bildirilsin ve hiçbir tarifimizi kaçırmamış olun. Çünkü YouTube'da biliyorsunuz günde milyonlarca video yükleniyor ve bu arada da videolar kaybolabiliyorlar. Ve eğer ki daha yeni tanıştıysak oynatma listelerimde yüzlerce tarif sizleri bekliyor arkadaşlar. Meze tarifleri, salata tarifleri, tatlı tuzlu yemekler, sulu yemekler, e, hamur işleri ve daha niceleri oynatma listelerimde mevcut. Bir de onlara göz atmanızı tavsiye ediyorum. Ve bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, esen kalın.